alan müteahhit yok. Belediye arkadaşlar kendi de iyi niyetli çözmek için İyi Parti olarak da ilçe başkanımıza ben şahsım adına teşekkür ediyorum. Burada yönetimine ve il başkanımıza da teşekkür ediyorum. Bu konunun üzerinde hassas duruyor. Bizlere de bu görevleri hassas bir şekilde tevdi ediyor. Biz de belediye meclisinde başkanlarla bu konuyu hassas bir şekilde konuşuyoruz. Kafanıza takılan Soracağınız bir şey varsa sorun. Başkanım. Başkanım. Ama Başkanım. evinize gidip yatın. Aa bu iş bitti. Bir iyi partili geldi. Ilçe başkanı geldi. Artık <laughs> tamam bu iş sakın. Bak öyle olmaz. O zaman bu belediye başkanı gider. Öbürü gelir. 20 yıl daha bu iş uzar. Biz muhtarınızla, mahalle akillerinizle bizlerle birlikte biz bu konuları belediyede sanki Adamın yarın var. bu işi çözmemiz gerekli gibi gayret edeceğiz. Ama onu başka tür Allah'ın izniyle bak biz çözeceğiz demiyoruz. Belediye de bu konuda iyi niyetli davranıyor. Çünkü bizim de hamlelerimiz sayın ilçe başkanımızın, il başkanımızın, yönetimimizin gayretlerini biz de belediye mesleğinde söyleyince belediye başkanları hani siz dinlemeyebilir çıkmayabilir. Biz mecbur dinliyor da şimdi karşısındayız ya ne yapsın şimdi. Ama şunu da söyleyelim. Onlarda da burayla ilgili çözme noktasında bir niyet var. Var evet. Onu da Var. söylemezsek bak doğru Var. bir şey yapmış olmayız burada ya arkadaşlar. Biz dedik oluyor gibi o da yanlış. Onlar da istiyor. Bu yanlışlığı çözelim. Onlar da bu işe iyi niyetli davranıyorlar. Biz de iyi niyetlerini görüyoruz. İnşallah çözeceğiz. Evet. Çözülecek. Evet. Geldi. Evet. Başkanın belediye evet. yapılan çalışmaları anlatmak için. İyi Parti'ye gelin. Başkanın bir dilekçe hazırlatın orada ha. size. Yapmanız gereken de belli dilekçe yazılacak Herkes dilekçe ya veriyor Ya dilekçede var ya Ağzını da bunun dilekçenin şekli şemali olmaz Yazın duyduğumuzu yazın ya Bizim söylemimizde değil Onlar da bu işi çözmeye <laughs> niyetli Yok yok şimdi Allah Biz Allah de sen. bunları zorluyoruz Çözülecek Allah'ın izniyle bu iş Kaysevi'de var ya bir iki Ben bunların oturumlarını çok dinledim televizyonda Mündük, Büyük Kılıç hiçbir zaman için Sancaklıpe Boz Depe hiçbir dile gelip konuşulmadı. Oturumlarını çok dinledim. Ama bir günde de gelip de halkının sözünü dinlemedi. Buray mahrumiyet bölgesi. Buray dışlanmış bu, bu mahalle. Olmaz. Doğulu da kardeşimiz. Hepimiz Hayır. bir bayrak altında Hayır. duruyoruz. Evet. Hepimiz bir peygamberin şefaatçisi olacağız. Olmaz öyle kardeşim. Yapılıyorsa gelsin bir vatandaşın sorununu dinlesin. O ya, ya, ya gelince ya, burayı ya, buluyor ya, kardeşim. Ya, Elektriği ya, suyu ya, veriyor ya. buluyor. Bize ya, Allah ya, için ya, yardımcı ya. olun. Evet. Allah rızası Anladım. için. Evet. Faydalı olduk umarım. Allah Önce Allah ezan okunuyor. İyi evet. niyetlerini ben aldım. O iyi niyetlerini Sayın Başkanımla paylaştım. Bak tekrar ediyorum. il Başkanımız da burada olacaktı. O da bu konuda sizlerin yanında bu konuyla ilgili biz onlardan aldığımız iyi niyete, inandığımız iyi niyete gelip söylüyoruz. Gerisini hep birlikte takip edeceğiz, sonuçlandıracağız. Konuştukça iş uzar.